Bugün seninle Charles Haanel'in Yaşamın Kapısını Açan Anahtar kitabını 24 haftada inceleyeceğimiz, daha doğrusu seninle paylaşacağım bir serüvene başlayacağız. Peki neden bu kitap? Çekim Yasasının kutsal kitabı bu kitaptır. Bu ifade belki çok aşırı bir ifade gibi gelebilir ancak hayatımıza uyguladığımızda, sonuçları aldığımızda ne demek istediğimi sen de anlayacaksın. Bana deseler ki çekim yasası hakkında tek bir kitap okuyacağım, hangisi olurdu? Bu kitap olurdu derdim. Peki neden böyle bir karar aldım? Öncelikle bu kitabı tekrar inceleyecektim. Fakat kitabı elime alınca bu kitaptan ne çıkarılacak ne de bu kitaba eklenecek herhangi bir şey olmadığını bildiğim için bu kitabın özetini veya incelemesini tekrar paylaşmak yerine dedim ki bu kitabı birebir paylaşayım ve Charles Haanel'in uyguladığı yöntemi de uygulayayım. Yani insanların önce bilgileri içselleştirdiği, daha sonra da uygulamaları yaptığı ve bu sürece bilinçaltı yoluyla alıştığı bir serüven. Peki sen bu videoları nasıl dinlemeli ve uygulamalısın? Öncelikle bu videoyu paylaştıktan sonra bir hafta bir süren olacak. Tekrar tekrar videoyu dinleyebilirsin veya videoyu dinlerken notlar alabilirsin. Ancak dediğim gibi çıkarılacak veya eklenecek bir şey olmadığı için tekrar tekrar o bilinçaltına girene kadar dinlemen çok daha verimli olacaktır. Daha sonra da her videonun sonunda, esasında kitabın her bölümünün sonunda bir uygulama olacak. Videoları tekrar tekrar izleyip bilinçaltına işletirken o uygulamaları da hafta boyunca yapmanı öneririm ki zaten o uygulamalar bir seviyede birbiriyle bağlantılı uygulamalar olacak. Aslında birbirini güçlendiren uygulamalar, tıpkı birbirini güçlendiren bilgilendirmelerin olduğu gibi. İlk haftaya bugünkü videoyla başlamış olacağız. Her bölümün başında Charles Haanel bize ön bilgilendirme yapıp daha sonra da maddeler halinde bölümleri paylaşıyor. En sonunda da uygulamayı paylaşıyor. Şimdi sözü Charles Haanel'e bırakalım. Anahtar sisteminin birinci bölümünü göndermekten onur duyarım. Hayatınıza daha çok güç mü getirmek istiyorsunuz? Güç bilincine varın. Daha çok sağlık mı? Sağlık bilinci edinin. Daha çok mutluluk mu? Mutluluk bilincine varın. Onlar hakkınız olarak sizin olana kadar bu şeylerin ruhunu yaşayın. O zaman onları sizden ayırmak imkansız hale gelecek. Dünyadaki her şey insanın içindeki, onları yöneten güce doğru akışkandır. Bu gücü ele geçirmeniz gerekmiyor. Zaten ona sahipsiniz. Ama onu anlamak, kullanmak, kontrol etmek, kendinizi onunla doldurmak istemelisiniz ki ilerleyebilirsiniz ve dünyayı ardınızdan sürükleyebilirsiniz. Günden güne devam ettikçe, canlılık kazandıkça, telkininiz derinleştikçe, planlarınız belirginleştikçe, anlayışı kazandıkça bu dünyanın cansız bir taş ve madde yığını olmadığını, yaşayan bir şey olduğunu fark edeceksiniz. O insanlığın mağlup kalplerinden yapılmıştır. Yaşam ve güzellik nesnesidir. Bu tanımın malzemesiyle uğraşmanın anlayış gerektirdiği açıktır. Ama bu anlayışa sahip olanlar yeni bir ışıktan, yeni bir güçten esinlenmişlerdir. Her gün daha çok güç ve güven kazanmışlar, umutlarını ve hayallerini gerçekleştirmişler. Hayatın öncekinden daha derin, daha dolu ve daha net bir anlamı olduğunu anlamışlardır. Ve şimdi birinci bölüm.
Çokluğun varlığın her safhasında daha fazlasını topladığı doğrudur ve kaybın daha fazla kayba neden olduğu da aynı derecede doğrudur. Zihin yaratıcıdır ve durumlar, çevre ve yaşamdaki tüm deneyimler bizim alışılmış ya da baskın zihinsel tavrımızın sonuçlarıdır. Zihnin tutumu zorunlu olarak ne düşündüğümüze bağlıdır. Bu yüzden tüm gücün, başarının ve mülkiyetin sırrı düşünme yöntemimize bağlıdır. Bu doğrudur çünkü yapabilmekten önce olmalıyız ve sadece olduğumuz kadar yapabiliriz ve ne olduğumuzda ne düşündüğümüze bağlıdır. Sahip olmadığımız güçleri ifade edemeyiz. Güce sahip olabilmenin tek yolu gücün bilincinde olmaktır ve tüm gücün içimizden kaynaklandığını öğrenmeden asla gücün bilincine varamayız. İçimizde bir dünya vardır. Bir düşünce, duygu ve güç dünyası, ışık ve yaşam ve güzellik dünyası ve her ne kadar görünmez olsa da onun gücü muazzamdır. İç dünya zihinle yönetilir. Bu dünyayı keşfettiğimizde her soruna çözüm, her sonuca sebep bulacağız ve iç dünya bizim kontrolümüzde olduğu için gücün tüm yasaları ve mülkiyeti de bizim kontrolümüzde olacak. Dış dünya iç dünyamızın bir yansımasıdır. Dışarıda belirenler içimizde bulduklarımızdır. İç dünyada açılmak, gelişmek ve ifadesini bulmak üzere bekleyen sonsuz bilgelik, sonsuz güç ve her ihtiyacımıza sonsuz arz buluruz. Eğer iç dünyadaki bu saklı olanakları kabul edersek dış dünyada şekil alırlar. İç dünyadaki uyum, dış dünyaya uyumlu durumlar, uygun bir ortam ve her şeyin en iyisi olarak yansır. Sağlığın temelidir ve büyüklük, güç, beceriklilik, kazanç ve başarının temel gerekliliğidir. İç dünyadaki uyum, düşüncelerimizi kontrol etme ve herhangi bir deneyimin bizi nasıl etkileyeceğini belirleme yeteneği demektir. İç dünyadaki uyum, iyimserlik ve refah doğurur. İç dünyadaki refah, dış dünyada da refah meydana getirir. Dış dünya, iç dünyadaki bilincin koşullarını ve durumlarını yansıtır. Eğer iç dünyada bilgeliği bulursak, bu iç dünyada gizli harika olanakları fark etme anlayışına sahip oluruz ve bu olanakları dış dünyada ortaya çıkarma gücüyle donatılırız. İç dünyadaki bilgeliğin bilincine vardığımızda zihinsel olarak bu bilgeliğe sahip oluruz ve zihinsel mülkiyeti almakla eksiksiz ve uyumlu gelişimimizin temel gerekliliklerini meydana çıkarmak için gereken bilgeliğin ve gücün mülkiyetine fiilen sahip oluruz. İç dünya güçlü erkek ve kadınların onlara hayallerini görmelerini sağlayacak ince zekalarını ve hayallerini gerçekleştirmek için pratik özelliklerini veren cesaret, umut, coşku, güven, inanç ve iman ürettikleri uygulamalı bir dünyadır. Hayat bir açılımdır, bir büyüme değil. Dış dünyadaki bize gelen her şey zaten iç dünyamızda sahip olduğumuz şeylerdir. Tüm mülkiyet bilince dayanır. Kazanç birikmiş bilincin bir sonucudur. Tüm kayıplar ise dağılmış bir bilincin sonucudur. Zihinsel verimlilik uyuma bağlıdır. Uyumsuzluk kafa karışıklığı demektir. Bu yüzden güç elde edecek kişi doğa yasası ile uyum içinde olmalıdır. Dış dünyaya nesnel zihin ile bağlıyız. Beyin bu zihnin organıdır ve serebrospinal sinir sistemi vücudun her parçası ile bilinçli iletişime geçmemizi sağlar. Bu sinir sistemi her tür ışığa, ısıya, kokuya, ses ve tada tepki verir. Bu zihin doğru düşündüğünde, gerçeği anladığında, serebrospinal sinir sistemi ile vücuda gönderilen düşünceler yapıcı olduğunda bu duyular memnun ve uyumludur. Sonuç olarak gücü, canlılığı ve tüm yapıcı güçleri vücudumuzda tesis ederiz. Ama yine de bu nesnel zihin üzerinden acı, hastalık, eksiklik, kısıtlama ve her türlü uyumsuzluk ve ahenksizlik yaşamlarımıza kabul edilir. Bu yüzden bu yıkıcı güçlerle de yanlış düşünce sebebiyle nesnel zihin üzerinden bağ kurarız. İç dünyaya bilinçaltı zihin ile bağlıyız. Güneş sinir ağı bu zihnin organıdır. Sempatik sinir sistemi, neşe, korku, sevgi, heyecan, solunum, hayal gücü gibi tüm bilinçaltı duyulara başkanlık eder. Bilinçaltı ile evrensel zihne bağlanırız ve evrenin sonsuz yapıcı güçleriyle iletişime geçeriz. Yaşamın büyük sırrı, varlığın bu iki merkezinin koordinasyonu ve onların işlevlerinin anlaşılmasıdır. Bu bilgiyle nesnel ve öznel zihinlerin bilinç düzeyinde bir koordinasyonunu sağlayabilir, yani sınırlı ile sonsuzu sıralayabiliriz. Geleceğimiz tamamen bizim kontrolümüzdedir. Kaprisli ya da belirsiz herhangi bir dış gücün merhametinde değildir. Herkes tüm evrene yayılmış, tüm boşluğu zapt etmiş ve varlığının her noktasında zorunlu olarak aynı biçimde bulunan tek bir prensip ya da bilinç olduğunu kabul eder. Çok güçlü ve çok bilgedir ve daima oradadır. Tüm düşünceler ve eşya onun içindedir. O bir bütündür. Evrende düşünebilen tek bir bilinç vardır. Ve o düşündüğünde düşünceleri onun için nesnel şeyler haline alır. Bu bilinç her yerde olduğundan her bireyde de olmalıdır. Her birey bu kudretli, her şeyi bilen ve her yerde bulunan bilincin bir tezahürü olmalıdır. Evrende düşünme yeteneğine sahip tek bir bilinç olduğundan zorunlu olarak sizin bilinciniz evrensel bilinç ile aynıdır ya da başka bir deyişle tüm zihinler tek bir zihindir. Bu sonuçta bir hile yoktur. Beyin hücrelerinizde odaklanan bilinç, diğer tüm bireylerin beyin hücrelerine odaklanan bilinç ile aynıdır. Her birey evrensel, kozmik zihnin bireyselleşmesidir. Evrensel zihin durağan ya da potansiyel enerjidir. Sadece vardır. Sadece birey üzerinden ortaya konabilir ve birey de sadece evrensel üzerinden ortaya konur. Onlar aslında birdir. Bireyin düşünebilme yeteneği aslında onun evrenselde hareket edebilme ve onu ortaya koyabilme yeteneğidir. İnsan bilinci sadece insanın düşünme yeteneğinden oluşur. Zihin kendi içinde düşünce denen aktivitelere, ki bu zihnin dinamik yüzüdür, doğuran ince bir statik enerji biçimidir. Zihin statik enerji, düşünce dinamik enerjidir. Aynı şeyin iki yüzü. Bu yüzden düşünce statik zihni dinamik zihne çeviren titreşim gücüdür. Tüm nitelikler kudretli, her şeyi bilen ve her yerde bulunan evrensel zihinde toplanınca bu nitelikler her bireyde potansiyel formuyla her zaman var olmalıdır. Bu yüzden birey düşündüğünde düşünce doğası gereği kendisini kökenine denk gelen bir nesnellik ya da durumda şekillendirmeye mecbur olur. Bu sebeple her düşünce bir sebep, Ve her durum bir sonuçtur. Bu yüzden size sadece istediğiniz durumları getirmeleri için düşüncelerinizi kontrol etmeniz kesinlikle gereklidir. Tüm güç içten gelir ve kesinlikle sizin kontrolünüzdedir. Doğru bilgi ve doğru prensiplerin gönüllü egzersizinden gelir. Açıktır ki bu yasayı tam olarak anladığınızda ve düşünce süreçlerinizi kontrol edebildiğinizde onu her duruma uygulayabilirsiniz. Yani başka bir deyişle her şeyin temeli olan kudretli yasa ile bilinçli bir işbirliğine girersiniz. Evrensel zihin var olan her atomun yaşama prensibidir. Her atom sürekli olarak daha fazla yaşam ortaya koymaya gayret eder. Hepsi zekidir ve hepsi yaratılma sebepleri olan amacı gerçekleştirmek için çabalarlar. İnsanların çoğunluğu dış dünyada yaşarlar. Çok azı iç dünyayı bulur ama yine de dış dünyayı oluşturan iç dünyadır. Bu yüzden yaratıcıdır ve dış dünyanızda gördüğünüz her şey iç dünyanız tarafından yaratılmıştır. Bu sistem dış dünya ile iç dünya arasındaki bağı anladığınız zaman sizin olacak gücü fark etmenizi sağlar. İç dünya sebep, dış dünya ise sonuçtur. Sonucu değiştirmek için sebebi değiştirmelisiniz. Bunun tamamen yeni ve farklı bir fikir olduğunu hemen anlayacaksınız. Çoğu insan sonuçları sonuçlar üzerinde çalışarak değiştirmeye çalışır. Bunun acıyı bir şekilden başka bir şekle sokmak olduğunu görmezler. Uyumsuzluktan kurtulmak için sebebi değiştirmeliyiz ve bu sebep sadece iç dünyada bulunabilir. Tüm gelişim iç dünyadan kaynaklanır. Bu tüm doğada açıkça görülür. Her bitki, her hayvan, her insan bu büyük yasanın yaşayan bir kanıtıdır ve çağların hatası, direnç ve gücü dış dünyada aramaktır. İç dünya arzın evrensel kaynağıdır ve dış dünya da akıntıya çıkış noktasıdır. Alabilme kabiliyetimiz bu evrensel kaynağı her bireyin çıkış noktası olduğu ve böylece birinin tüm diğer bireylerle bir bütün olduğu bu sonsuz enerjiyi kabul etmemize bağlıdır. Kabul zihinsel bir süreçtir. Zihinsel hareket ise bireyin evrensel zihin ile etkileşimidir ve evrensel zihin ise tüm boşluğa yayılan ve tüm canlılara hayat veren zeka olduğunda bu zihinsel etki ve tepki sebep olma yasasıdır. Ama sebep olma yasası bireyde değil, evrensel zihinde hüküm sürer. Bu nesnel bir yetenek ama öznel bir süreçtir ve sonuçlar sınırsız bir şart ve deneyim çeşitlenmesinde görülür. Yaşamı ifade etmek için zihin olmalı. Zihin olmadan hiçbir şey var olamaz. Var olan her şey, her şeyin yaratıldığı ve sürekli olarak yeniden yaratıldığı bu basit özün bir tezahürüdür. Yapay zihinlerden oluşan çok derin bir denizde yaşıyoruz. Bu zihinler yaşıyor ve canlı. En üst derecede hassastır. Zihinsel taleplere göre şekil alır. Düşünce maddenin ifadesini bulduğu kalıp ya da matrisi oluşturur. Unutmayın ki değer sadece uygulamadan ibarettir ve bu yasanın pratik anlayışı sefaletin yerine refahı, cahilliğin yerine bilgeliği, uyumsuzluğun yerine uyumu ve zorbalığın yerine özgürlüğü getirecektir. Ve maddi ve toplumsal bir görüş noktasından bakıldığında kesinlikle bundan daha büyük bir nimet olamaz. Şimdi uygulamaya geçin. Yalnız kalabileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir oda seçin. Dimdik ve rahat oturun ama gezinmeyin. Düşüncelerinizi bir süre serbest bırakın. Ancak 15 dakikadan yarım saate kadar bir şey düşünmeyin. Buna 3-4 gün ya da fiziksel varlığınızı tamamıyla kontrolünüze alana kadar Bir hafta devam edin. Kiminiz bunu epeyce zor bulacak, kiminiz ise kolaylıkla başaracaktır. Ama sürece hazırlık aşamasında vücudunuzun kontrolünü tamamen ele geçirmek için mutlaka gereklidir. Gelecek hafta bir sonraki basamak için gereken talimatları alacaksınız. Bu arada bunda uzmanlaşmalısınız.